Merhaba arkadaşlar, Furkan'ın Oyunu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Doktor Parking 4 oynayacağız arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar ben 21. bölümden başlamak istiyorum. Çünkü ilk bölümler bayağı kek. Hemen 21. bölümden başlayalım. Zaten oyunda yani istediğiniz bölümden başlayabiliyorsunuz. Öyle güzel bir yanı var. Bir de şöyle bir güzelliği daha var. Sensör koymuşlar arabalara. Çıt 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 diye ötüyor. Yani bu da güzel bir ayrıntı. Oyunu yani gerçeğe yakın benzetmişler yani. Aynı gerçek bir araba kullanıyormuş gibi bir hissiyat veriyor size. Bu da gerçekten başarılı yani. Şimdi başka yere bir daha park edeceğiz. Biraz da böyle kullanalım. Evet. Gerçekten 10 numara bir oyun yapmışlar yani. Yani doktor yine yaptığını yapmış. Özellikle Doktor Driver'dan biliyorsunuzdur arkadaşlar. Gerçekten 10 numara bir oyun yapmışlar. Oyunu Play Store ve App Store'da bulabilirsiniz arkadaşlar. İndirmesi bedava bir uygulama. Gerçekten sanki normal bir araba kullanıyormuş gibi bir his veriyor size. Şimdi şuraya park edeceğiz. Yanımda tabii ki her zamanki gibi Enes var. Enes, nasılsın?
İyiyim.
Nasıl gidiyor hayat?
Çok güzel gidiyor.
Sana da sonra bir el veririz Enes oynamak için.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Evet, şuraya da park edersek. Sensörler ötmeye başladı çık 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 diye. Evet, buraya da park ettik. İlerleyen zamanlarda böyle biraz daha level atlarız arkadaşlar. Böyle 40-50'ye birden gideriz. Biraz şöyle söyleyeyim ya. Aynen böyle güzel. Kamera açıları da güzel yani. Kurtarır. Evet, kurtardı. Lan şu P'yi almayı hep unutuyorum var ya. Nereye park edeceğiz şimdi? Ha, şuraya, tamam. Çarpacak oraya ama. Bakayım. Çarpacak aynen. Şimdi kurtardık, evet.
Bir daha başka yere park et demez inşallah. Demedi, evet. Arkadaşlar ben arabamı 25.000 coins aldım. Biraz oynadık, altın kazandık yani. Hadi kurtaracak mı? Kurtarmayacak. Arabamız da güzel yani. Biraz daha hızlı gitse işte tek kötü yanı bu. Araba acayip yavaş gidiyor. Kanı gibi yavaş yavaş gidiyor. Biraz hızlı gitse güzel olurdu yani. Aa, bir daha bir yere mi park edeceğiz? Kornası da var. Havalı korna taktırsalar 10 numara olurmuş. Buradan kurtarmayacak gibi. Evet. Bu bölümü de geçtik. Sanırım 4-5 bölüm oynadık. Şimdi arkadaşlar biraz daha ileri bölümlere gidelim. Mesela zor bölümlere. Mesela burası 36'dan devam edelim. Pardon. Buradan döner miyiz? Evet, döndük. Yanlış yaptık. İleri gidelim. Ya da şuradan direkt girmeye çalışalım. Ah be, ilk kez yandık be. Çok salakça yandık ha. Şu araya bir girseydik. O zaman park edeceğiz. Evet. Heh. Kolayca park ettik değil mi Enes?
Evet.
Oynar mısın bir sonraki bölümü?
Tamam.
Tamamdır. Yanarsan cezalısın ama. Bir tokat atma cezası yaparım sana.
Tamam.
Aha ben yandım. Ah. Bu bölümü geçeyim, ondan sonrasını vereceğim sana. Bu bölümde biraz salaklandım.
Bu oyun tam bana göre.
Diyorsun.
Evet. Yavaş araba.
Göreceğiz. Ah be Enes al. Demek ki senin oynama şansın var ha. Arkadaşlar şu an Enes oynuyor. Yani bakalım geçecek mi bölümü. Bak yanacaksın Enes. Ne dedim ben sana? Gel buraya, bir tokat hak ettin.
Aa. <laughs>
Geber.
Ulan başka arabaya geçmişiz Enes.
Vay be, ben de bu arabanın olduğunu bilmiyordum.
Bu araba güzel herhalde. Biraz daha küçük. Diğeri bayağı büyüktü. Bak tık diye.
Hayvan gibiydi.
Aynen tık diye park ettik bunu. Lan hadi lan. Olmadı mı daha park? Lan hadi lan olsana park. Bak çarptıracaksın beni. Allah Allah ne gıcık bir şey ya. Tam mı park edeyim arkadaş, al. Heh, bunu mu istiyorsun? Şöyle biraz ileri gidelim. Evet. Bu bölümü de geçtik. Ben bu arabayı daha çok sevdim Enes. Diğeri bayağı büyüktü.
Diğerinin rengi güzel değildi.
Aynen, götü büyük olduğu için her tarafa sığmadı. Diğer bazı oyunlarda böyle işte park ettiğim Türk oyunlarında kabul ediyor ama işte bu gavur oyunu olduğu için adamlar her şeyi profesyonel düşünmüş. Tam park etmenizi istiyor. Evet, şimdi başka ileriki bölümlere gidelim arkadaşlar. Bir 50'ye falan gidelim.
Bence geçemezsin 50.
Diyorsun.
Evet.
Göreceğiz. Şu arkadaki müzik ne gıy gıy, bir adamı deli etti ya sabahtan beri. Başka müzik mi yoktu ya? Hiç koymasalar daha iyi. Arabanın sesi olsa motor sesi daha iyi. Biraz da böyle kullanalım arkadaşlar. Tabii yanmazsak. Yanlış fark ettik, bir dakika. Lan yine olmadı ya. Şuraya ileriden gireyim bu sefer, bir dakika. Heh, şöyle ileriden gireyim, daha iyi girerim. Heh, güzel park ettik. Evet, bu bölümü de geçtik. Şimdi bu bölüm zora benziyor.
Bence bunu geçersin.
Bakayım bir dakika, şuradan sığar mı araba? Buradan sığmayacak. Şuradan sığar herhalde. Aslında ikisi de aynı ama.
Ana nasıl çarptık be. Bölüm baştan açalım. Bundan sonra da son bölümü oynayacağım. Son bölümleri oynayalım biraz arkadaşlar. Aynen bunu sevmedim bu bölümü. Son bölümlere gidelim biraz da. En son kaçıncı bölüm var? Aa, bu bölümler kilitli. Mesela 71 oynayalım arkadaşlar. 71 ve son bölümü.
Oh my god.
Ne oh my god oğlum, salak salak konuşma. Evet. Bu bölümü geçeceğim ha, basitmiş. Daha deminki 51. bölüm daha zordu ya. Bu bayağı basit çıktı. Hadi. Ne yavaş bir arabasın ya. Yürüsem daha hızlı giderim. Şuradan dönüyoruz. Şuradan bir daha dönüyoruz. Aha çarpacaktım. Aha. Aa, yanınca bir de iki coins'imi götürdü ha.
Ay.
Görüyor musun? Ay şerefsiz. İki coins'imi aldı. Hırhız. Bu sefer bayağı hırslandım, daha iyi oynuyorum. Hıp hızlı gidiyoruz. Evet. Ben yanlış yaptık bak yine. Değil mi Enes?
Evet.
Ruh gibisin ha, sen hiç konuşmuyorsun. Aha park ettik. Hadi lan. Hadi lan bu sefer ver şu yeşili lan. Allah belanı vermesin ya. İlla düzgün park edeyim bak, yandıracaksın beni he. Al sana düzgün park etme, gel buraya.
Yavrum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bölümü de geçtik. Arkadaşlar Furkan Oyunu kanalından bugünlük bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu videoların devamı gelecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.